Çünkü nefes alamıyorum. çok iyi olur. Ne zamandır içim sıkılıyordu. Çıkalım şöyle takılalım. Kafamız dağılır ya. Ebru'nun dediği yer neresiydi Ebru? Ebru nereye gitti? Kanka Ebru ilişki yaptı artık. Biz beraber şey yaparız. Ha. Tamam ikimiz çıkalım o zaman. Karar verdin mi? Nereye gidiyoruz? E sen sevgili yaptın diye Caner'le falan. Ayrıldık ya gel, gelebilirim. Evet. Sıkıntı yok. İyi tamam o zaman üçümüz. Gene kayboldu bu. Biz beraber takılalım. Neyse biz ikimiz şey yapalım. Kim kim üçümüz mü gidiyoruz? İstersen şey yapabilirim ben. Yok sıkıntı olmaz Caner. Caner'e haber verin bir şey yok Caner. Taksiyle gidelim onu, şey ya arabaya. Ne diyor anlamıyorum ki çeken bir yere ilişkisi mi çekmiyor? Türk telefonla mı çalışıyor çıktığı çocuk? Ne bu? Yok kanka şu anda ayrılıp barışıyorlar ondan böyle gidip geliyor gidip geliyor böyle. <laughs> Ya adamın tespitleri mükemmel ya. bana bir 500 lira borç versen ay sonunda ödesem? Ayıp ediyorum kankacığım. İyi bana söylesen ben göndereyim sana. Bakalım Instagram alemi ne yapıyor? Ömer <laughs> benden borç aldı. Ya kardeşim sana milyon kez diyoruz. Güvenme şu insanlara. Bundan sonra güvenmeyeceğim. Sevallah. <laughs> ha şey güvenmeyeceğim ben... demeyelim de herkes aynı değil diyelim. Hem bak ben yaptım. <laughs> Doğru. Herkes aynı değil. Ya bacım ne çeki ne kurabiyesi. Adam alenen salak yerine koydular. Evet salak olursun bazen ama yine de insansındır. Malak da olabilirsin bazen. hatta dalak olabilirsin. Çok iyi. Ya dellendirmeyin beni. Nil, hadi bir git gözünü seveyim daha tepe gel telefon çekiyor mu diye kontrol et. Hadi çıldırtmayın beni. Oğlum bana bak bana. Kimse ben sevmiyor. E, Gülüşmeler. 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 Ay de ya Ablan bizim bu değil zaten Tüh lan vallahi keşke aynı yeri kazanaydık beraber eve falan çıkardık Olsun oğlum ya sen bir sene daha hazırlanacaksın Kazanır benim oraya gelsin gene çıkarız eve ne hani Çıkar mıyız lan Vallahi çıkarız bak Buyurun Selamun aleyküm Sadıcım Ne yaptın bakalım lan Hoş geldiniz Sayın gelsin ev arkadaşlarımla Ya Sadıcım ya. Ola, ben de kazandım burada. Beyler ee, Hüseyin benim memleketten en yakın arkadaşım. O da burayı kazandı. Biz ziyarete <laughs> geldik. Ne yaptınız gençler? Hoca niye bağırıyor arkadaşım? Helal oldu ayıp ettik lan. Yani bağırmana gerek yok Hüseyin artık. Selam hacı Cenk ben. Bora ben memnun oldum. Malum Hüseyin yeni geldi ben ona etrafı gezdireyim hadi Hüseyin. Ha gezeceksek madem üstümü falan değişen öp pasın yoldan geldim biliyor musun? Aga bindallısını giyecek herhalde. Bindallı kadınlar giye lan saf yalım. Ya. Cevap verme Hüseyin hadi boş ver. İroni yaptım. Ha ironi ha demir demek İngilizce biliyor musun? Sen müzik mi çalıyorsun lan? Hadi Hüseyin gidelim buradan. Ha müzik çalıyor. Çeklik türküsü biliyor musun? Biliriz. Çal o zaman Ay bir dakika başlıyor. bir şey bir ne yazdın ya? Göremedim bir daha yaz. Ay birinin yayına girdim. Tövbe tövbe bir dakika. Üf, niye dikkatimi dağıttın? Sayın Anna, kullanmakta olduğunuz internet platformu YouTube kullanıcısı sunmuş olduğu karanlık modu kullanmanızı talep ediyoruz sevgiler. Ay ne oluyor be? Ha çok korktum. Cık. Allah Allah dedim acaba Twitch'ten ben de mi, <laughs> mi dedim benim banlanıyor falan dedi. <laughs> Gerçekten öyle olduğuna inandım bir an. Ay çok korktum, banlandım sandım. Ama YouTube'dan banlandım sandım. Yani YouTube izlediğim için Twitch'ten banlandım. Çetametan nasıl yapacağım ki bunu karanlık mod? Bir daha ki yayın yapayım arkadaşlar. Şu an istemeyin benden böyle bir şey. <laughs> nasıl karanlık mod alıyoruz bilmiyorum ki. Uf. Bu ne oğlum ya? Ben diyete başladım böyle <laughs> oldu. Ayşe zor böyle be. Ne yapacağız? Zor bir kanka ama şu bir iki günü bir atlatalım bak Çok nasıl iyi. olacak. Kaldırın e, bir beyler. Kaldır elini sen de. Kaldır kaldır kaldır, Hadi kaldır, kaldır. kaldır elini. Kaldır kaldır ne kaldır. Siz kimsiniz ne? Ha? Soru sorma kardeşim. Açıklama yapılacak birazdan. Sen kaldır elini. Kendisine bak. Değerli iş organlar, düzensizliği bozmayı yönelik faaliyetlerinizden dolayı yönetime en uygun. İkinci bebeğe kadar sağlıklı beslenmek yasaklanmıştır. Hain puşlar. Şimdi de Anadolu'dan Türkçüler. Ya o kadar kürkü var, pastırmalı falan niye bir şey açıyoruz ya? Allah Allah. Sokarlar diyete ya, ben pizza söyleyeceğim. Ama pazartesi kesin... Bir tane ha, olit bir yemek. Geldim, kaliteli ya. Gelmiş. Testi de güzel. Bu benim bir tane tüm. Tabii yeriz. Hadi gidelim mama yiyelim. Hadi, hadi gel. Ne yiyeceğiz hayatısım? Ya hamburger Hayat. yiyelim mi? Ne zamanlarını yiyelim mi? Tamam hacı yeriz de ne böyle sarmaşık gibi dolanıyor ya? Ne oluyor ya sana? Yok bir şey ya hadi gidelim seni giydirekler. <laughs> Derdüş. Allah Allah sen niye böyle davranıyorsun? Gelsene bir içeri. Aşkım sen niye <laughs> böyle dışarıda garip davranmaya başladın? Aa, ilk demeden üzmüş müyüm ben bir tanesine? Tamam dikkat edelim. Hadi gel. Hadi bibi. Allah Allah ben büyüttüm herhalde çok. Bir, için bir tanesim. Aga bu parfümü az sık be. Ne biçim sıkıyorsun? Kokuyu görüyorum lan. Bu kapıda bir şey var. Çıkınca Ayy. sana bir şey oluyor. Gelsene mi? bir. Gel gel. Tam eşikte dur şimdi. Kafanı içeri yatır. Şimdi soracağım soruya böyle kafanı eksen çizerek cevap ver tamam mı? Alışverişten sonra da sinemaya gidelim mi? Gidelim bir tanem baco çok uzun be 3 saat ha? <laughs> Aa, bu kapıda hakikaten bir şey var ha. Ne <laughs> taktın kafaya bu kapıyı bir tanem sen kapı tane bir tane mi yaptın? Abi <laughs> sıkış, ne işe yarıyor biliyor musun? <laughs> Bilmem ki ne işe yarıyor? <laughs> Bütün televizyon sesini kapatıyor. Oo nasıl biliyor benim oğlum abisi? Ya Allah Allah böyle güzel sesini geçecek Allah senden ne iyi abi. olacak bir çocuk kesin. Abi peki balinalar neyle beslenir? Şş, balinalar küçük balıkları falan yiyordur. Hayır plankton. Oo ne çok şey biliyor görüyor musun? <ya, abisi gülüyor> nasıl size. cayır cayır valla abisine nasıl düşüyor benim oğlum? Peki su kaç derecede kaynar? Su 100 derecede kaynar. Evet ama Şşş. Deniz seviyesinde. Lan oğlum! Durun ama! Allah'ını seversen! Koş hadi uçlandım lan! Nasıl acaba bu uçlandım? Durun ama! Aşkım! Al abisini! Al abisini! Kapat! Kapat oldu be. Bilgisayar işletim sistemi hangi rakamlarla çalışır? Bilmiyorum <favourite> baba. Hadi! 1 ve 0 olacaktı yavrum. Ne oldu? Hadi bakalım hepinize. Taka taka tak. Keser sapı. Ne oldu adam? Hadi biliyordun onu bunu. Hadi bakalım. Hiç utanmıyor mu? 5 yaşında çocukla silik yarıştırmaya sen. <Tüş küçük> Evet, 850 lira, evet, 4 taksit yapıyorum. Hayır, tek geçir. Tek geçir. Evet. Okay. Bir telefon numarası alabilir miyim? 583. Birader bir müşteri geldi, Üf, 850 liraya tek attım. Kanka sende numarası var mı? Versene, bizde de verir belki. Kanka var numarası ama bak sorarsa benden aldığını söyleme. Saçmalama, söyler miyim be? Alo iyi günler, Sub-Zero sistemlerinden ben. Bir kampanyamız var ama. Teşekkürler, düşünmüyorum. Oldu peki teşekkürler i̇yi günler. iyi günler. Kanka sen yarın ara, valla beraber olduğumuzu anlayacak bak yapmayın yani. ya. Olur tabur çipre çiftliği ilgilenir misiniz? Nasıl yani? Hayır, <laughs> ne? hafta sonu çocukları pikniğe götüreceğim çiftliğe bakar mısınız de. Oğlum ilgilenir misiniz? Pardon mi? numaramı nereden buldunuz? İyi günler. <laughs> oh çok korktum. Mesela dediğiniz ben kendisine bir bayram mesajı gönderdim. Ay böyle bir şey var mıdır Arda'nın Arada arka var? tarafta ya? Kanka, arama gözünü seveyim arama valla anlayacak ya. Aptal esmesini ekranını alıp... Böyle bir şey var mı? Doğru abi mi gerçekten mi? Yo benim hiç başıma gelmiyor. Gözlük de yakışmış ama gözlüksüz. daha iyi bence. Evet, evet teşekkür ederim. Satıyorlar müşteri bilgilerini. Sen fakirsin. Hayır yani. O kadar zengin değilsindir. Özür dilerim. Özür dilerim yağlı tabak açtım. Neden hep ben engelleniyorum böyle yoksa... Yo beni aramıyorlar yani. Gerçi iki de bir numaramı değiştirdiğim için falan tamam mı bilmiyorum ama Gelmiştir sen anlamamışsındır Ya hayır arayıp gerçekten bir kurumsal birim falan arıyor ama hani o kurumsal yani cidden Keklemiyorsa kurumsaldır Twitter'da paylaşmış nereden buluyorsunuz numaramı diye Yapma ya ben senin adını söyleyeyim o zaman benim başım yapma Niye <laughs> şey, beni söylüyorsun ben ne yaptım şey abi Şey tuvaletin kapısının arkasında gördüm desin ne? Ya baba baksana. Baba kız ne güzel eğleniyorlar. Biz de çekelim mi böyle dans? Ben bilmiyorum ki adam. Ne söyleyeyim yani. ya. hadi hadi çok keyifli gün. Hadi ne olur ne olur. Lütfen hadi hadi. Baksana. Ama baba izlediğimizde öyle yapmıyordu. Baştan yapacağız anne hadi. Tamam olacak bir sefer hadi hadi. <gülüyor> Aa, baba gülüyorsun ama içten gülmüyorsun ama. Tekrar yapmamız lazım. <laughs> İki dakika müsaade edersin. tamam kaydet. Koş Tamam tamam. Aa ben kaydete basmamışım. Aa boşanıyoruz çocuk da sende kalıyor Allah belanı. <laughs> anne hadi servis bekliyor hadi geç kalacağım ama hadi. hadi. Hazır piknik çanta. Hadi yemin törenine geçelim gel. Ya of anne hadi. Serviste. Serviste. Piknikte <laughs> ve her yerde. Piknikte <laughs> ve her yerde. Bana emanet edilen. Bana emanet edilen. edilen Çatal bıçak ve borcamı Satan mı çaldı borcumu? Başkasının gene <laughs> karıştırmayı. <laughs> Başkasının gene <laughs> <düşüntü> karıştırmayı. <laughs> Tam ve eksiksiz geri getireceğim. Tam ve eksiksiz geri getireceğim. Oyun ve eğlencenin gafletine düşmeyin. Gaflet Onları canım pahasına koruyacağım. <laughs> Onları canım pahasına koruyacağım. Hamzun <laughs> <ansunlu> ve <laughs> şerefim üzerine. Hamzun ve şerefim üzerine. Hamd için. Hadi eğlenceler olun. Tabii ki bana çay sepeti ya. Kolay gelsin. Sizde 80 ya, yaprak kareli defter var mı? Yok abi. 60 var, 100 var. Bak oğlum 20. kırtasiyeyi burada duyuyoruz. 100 olmaz lan. Öğretmen 80 yazmak olacak tamam, dedi. Tamam olacak. Ne diyecek öğretmenim? Bir şey olmaz ya. Takma 20 sayfası. 28, 28, 28, 80. <laughs> Aferin Merve al bakalım. Öğretmen peki pembe simli kalemle başlık atabilir mi ya? Ek yerine lan. getir bakayım sende. Ya çok korkunç. <laughs> Ay dönün gülmekten. Ara vereceğim iki saniye şunları okuyacağım. Bir dakika bekleyin. <gülüyor> <gülüyor> Ayberk, Tiger Torra, Eso Emir, Alp, Alp SHN, King X, Batin, Taburko, Back Volkan, Furkan, Davut Toprak, Twitch abone olmuşlar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Caner burada ikinci elini kutlamış. sana da çok teşekkür ediyorum. Ve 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 ve, ve. Şöyle bakıyorum. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Deniz Ünsal, Karlıca, Devik 3 TL yollamış. Abla merhaba nasılsın? Benim şarkım var. sevgilime bakar mısın? 2 dakika hemen demiş. Link yollamış. Kenara koydum. Ömer küçük doğu 3 TL yollamış. Selam anne. Ben Ömer bir şeyler yaptım da insanların geri dönüşlerine ihtiyacım var. Rica etsem bir bakıp görüşlerini belir belirtebilir misin? Teşekkürler. Bu da link demişsin. Kenara açtım. İyi yayınlar. Konuşanlar programı açacaktın. Hatırlatayım demişsin. Meret, Talha. Evet bakacağım. Ekledim zaten linkine. Teşekkür ediyorum çok. Ice P Alttan triş sayılmamış, kilpiklerine kıskanıyorum gözlerine benden daha yakın oldukları için demiş. Hmm. <laughs> Teşekkür ediyorum. Umut özlemeyecek, onu teliyormuş. Ama zekamız daha iyi için bir bilgi videosu çektim. Yayında izlersen çok sevinirim. İki gün önce burnum akıyor demiştin ya şimdi benim de burnum akıyor demişsin. Yani bulaştıramam. <laughs> ben değilim Umut özür dilerim. Geçmiş olsun Umut. Gözlerini ne yaptın ne aldın? Allah öğretmenim. Ömer burada sanki 80'den fazla var gülüm ha? Ne diyorsun lan sesin? sen yoktu. Babam yüzde ular dedi. Ulan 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 beni sevirtme. Beni <laughs> mi deniyorsun lan sen ulan? 32 dediysem 32 bulacaksınız. Tamam mı lan? Çık lan girme. Şerefsiz küçük. Var mı ya bu kadarı? Öğretmenim bir şey sorabilir miyim? Ee, 80 yaprak yoktu da 100 aldım. Sorun olar mı? Çocuklar Ömer arkadaşınıza cevap verir misiniz? Cevap verir. <laughs> <laughs> tamam. ya. Hücün başına bir buz falan koyalım. Şişmiş çünkü. Yok ben şimdi döveceğim sehpayı geçecek onun acısı. Kötü sehpa benim oğlumun canını yaktı. Kötü şey. Oğlum niye alıyor küçük? Ne oldu? Bu kötü sehpa oğlumuzun kafasını acıtmış. Bu kötü. Benim <coughs> oğlumun canını yakara kötü ay, sen sen ah, ay, şey. Ay, bir şey. çok saçma bir yöntem. Aldır şunu. Oğlumun canını yakman için, seni için gönlüm. Kalorifer peteği gibi değil. Konuşmayacak belli. İki yanın adamı mısın oğlum? Konuşsana! Ya baba sehpayı niye dövüyorsunuz? Bir sakinleştirin çocuğu. Korkmuş canı yanmış altlarımı. Sehpanın suçu ne? Sen niye bize sehpayı savunuyor? Buna mı çalışıyorsun? Alakası var ne? Madem e ona çalışmıyor, iki tane de sen vur bakalım da görelim hadi. Manyak mısınız siz? Merhaba. Merhaba Ezgi ben. Memnun oldum Ezgi. Hangi bölüm? Edebiyat senin. Aa ben de edebiyattayım ne tesadüf ya. Aa, aa, ne güzel cesaret. aa, tesadüf. Aynen. Hem aynı, aynı bölümdesiniz hem yurtta aynı odada kalıyorsunuz. Şahane. Hadi hadi yerleşin siz anlaşın kaynaşın. Yemekler kötü. internet çekiyor. Son giriş saati. Çok duydun mu? Bu sonun sesi bu. Bir şey diyeyim mi? Bence sizin çok iyi anlaşılıyor. <laughs> Kızlar ne oluyor hayırdır? Baba bir şey var bu odada. Nereden de sizler gibi bu odada kalan bir üniversite öğrencisiydi. Üniversite hayatı boyunca hep eve çıkmak istedi ama asla çıkamadı. Sonra bir gün... Ayy tövbe aldı tövbe. Ve bir daha ondan haber alamadık. O gün bugündür hayaleti bu odaya kim gelse onları eve çıkmaya ikna etmeye çalışır. Tamam da internet düzelecek mi yani Çok mu yavaş? Bu kadar şey anlamadım. Kalbindeki hacıları fikir neden? Bana de... git. <laughs> Rüzgar, <laughs> annen arıyor. Annem salayım ben. Anneciğim iyi akşamlar. Kızım ne yapıyorsun? Valla giydik pijamaları işte kızlarla beraber. Film izlemek için televizyonun başına yolladım. İçki falan içmediniz değil mi? Ya, zil var alkol falan al. Ne yapacağız falan. Bir tamam sen bir sakin ol. Bir sus. Çünkü... İnanayım mı içki içmediniz ha? Velev ki alkol almış olsak anneciğim, o kafayla şu kelimeleri nasıl düzgün telaffuz edeceğim ki? Arayın uç kartal gibi kumları sanki rolleri ben patron ayaklarım, can bir lira pardon ya. Ey bir mini mikrofon. Aferin kızıma, hadi selam söyle arkadaşlar. İletirim efendim, peder beye hürmetler. <laughs> sen sen kafayla nasıl rap yaptın, bir daha yapsana. söyleyeyim mi? daha lan, bovi. Bovi, bovi. Eski sigara kafim var, <laughs> hala mı? çok iyi ya.